Adalet Bakanı Tunç da bir açıklama yaptı Fatih Bey. Sokak röportajlarına yasaklama diye bir şey yok dedi.
Hı hı.
Ve üzerine de ekledi ama özgürlüğün de bir sınırı vardır dedi.
Ya Adalet Bakanı Tunç'a haksız demem. Elbette ki her özgürlüğün bir sınırı vardır. Yani bu sınırlarda zaman zaman dolaşabiliriz, zaman zaman bu sınırı aşabiliriz ama bunun sonunda ne olur? Dava açılır. Şimdi sen benim davalardan şikayetçi olduğunu gördün mü? Yok. Biz söylüyorsak bir şey, birisi de bundan kendini kötü hissediyorsa dava açar. Mahkemede o kötü hissetmenin haklı veya haksız olmadığına karar verir. Vatandaşlara yönelik hakaret algısı biraz daha dardır. Siyasetçilerin ise biraz daha geniş olmalıdır. Bu zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de içtihadıdır. Yani ben sokakta geçen vatandaşa olan ne beceriksiz herifsin dersem o bana beni dava edip kazanabilir. Ama bir siyasetçiye ne beceriksiz herifsin, seni siyasetçi yapanın dersem o bana dava açarsa kazanamaz. Ya da kazanmamalıdır.
Normal şartlarda.
Şimdi dava açmaya kimsenin bir şey dediği yok zaten. Yani Sayın Tunç hiç kendini rahatsız hissetmesin. Dava açılabilir. Buradaki mesele şu. Davaya konu edilen suçun gerektirdiği durum tutuksuz yargılanma. Herkes yargılanabilir. Ama tutukluluk bir ceza yöntemi olarak benimsenemez. Sen sonunda hapis cezası alması pek de mümkün görünmeyen bir suçtan dolayı bir insana tutuklar ve aylarca hapise yatırırsan bu büyük bir haksızlıktır. Bizim söylediğimiz bu. Dün ne Dilruba Hanım mıydı?
Dilruba.
Dilruba, Dilruba K. Hanımefendiyi serbest bırakın. Yargılamaya devam edin. Kimse bir şey demez size. Yargılayın tabii ki. Ne olur ki? Yargı karar verir. Suçlu, suçsuz. Kapanır gider dosya. Ama siz tutukluluğu veyahut da işte bir takım başka şeyleri bir ceza haline getirirseniz bu sıkıntı yaratır. Mesela benim durumumda yurt dışı çıkış yasağı. Kardeşim benim yurt dışında bir milyon tane işim var. Ben gazeteciyim. Aynı zamanda uluslararası bir federasyonda üyesiyim ve Türkiye'de herhalde uluslararası federasyona üye olan da pek az kişiden bir tanesiyim. Mesela Güreş Federasyonumuzda bir uluslararası bir Yunan olsaydı belki çocuklarımızın hakkı yenmezdi orada mesela. Sen bana da ceza gibi niye şey koyuyorsun ki yurt dışı çıkış yasağını? Neyse sonunda dava açıldı. İstenen cezadan ötürü hukuki prosedür olarak bu yasak kalktı. Bu bazını kızdırmış da olabilir. Ama hukuk bu abi. Ben dava açılmasına kızmıyorum ki. Sen davanın bir yaptırımla mahkeme kararı olmaksızın bir ceza haline dönüştürmesine kızıyorsun. İşte aynı şey Dilruba Hanım'a geçerli.
Tam da dediğiniz gibi.
Serbest bırakın. Yargılayın. Yargılayın ama serbest yargılayın.
Sürecin kendisi cezaya dönüştürülüyor.
Aynı süreç cezaya dönüşür.
Bakan Tunç bir şey daha dedi Fatih Bey. Aslında dün sizin söylediklerinizi tekrarlar gibi oldu. Can Atalay için. Şimdi meclis toplanıyor. Siz demiştiniz ya zaten meclis bu konuda bir karar veremez diye.
Karar veremez. Yetkisi yok.
Şimdi Bakan Tunç da aynı şeyi söyledi. Orada bir garip bir algı oluştu.
Vallahi şimdi Bakan Tunç'un bunu söylemesinde bir anormallik yok. Çünkü biraz şu kadar hukuk bilen, hukuk nosyonu olan birisi söyler bunu yani. Ben hukukçu değilim ama pek çok hukukçudan daha çok mahkeme salonu gördüğüm için, yasa okuduğum için o yüzden bunu söyledim ben dün. Bakan Tunç da bunu söyledi. Burada şaşırtıcı olan benim söylediğim veya Bakan Tunç'un söylediği. Yani Türk basınının önemli geçinen gazeteleri, yayın kuruluşları, internet yayıncıları falan Ya böylesine açık ve hukuki bir şeyi sanki yokmuş gibi farz edip Can Atalay meclise salıverilecek. Ya böyle bir şey yok yani. Başkalarının cehaleti bizim öngörümüz gibi algılanmasın. Burada bir öngörü yok çünkü. Bu hukuki bir şey. Yani nasıl ki buradan kalem alsam yere düşeceği bir fizik kanunuysa o da bir kanun. O yüzden şu, yani ben bunu attım. Şimdi ben dersen ki mesela sen bana dersin ki abi atarsan bu düşer. Aa nereden bildin? Değil yani.